Yeni bir videoyla, hatta kanalın ilk uzun videosuyla beraberiz. Bugün sizlerin verdiği görevleri yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Hazırsanız ilk görevimize başlayalım. Evet, ilk görevimizi hemen söylüyorum. Çift hesaplaşmaya gir ve hemen öl demiş arkadaşımız. Hemen öleceksek en kötü karakter, en düşük kupalı karakterimizi arıyorum. Çünkü kupa kaybetmek istemem. Hemen hızlı bir şekilde oyuna girelim. Evet, ilk görevimizi hemen yapalım hızlı bir şekilde. Çift hesaplaşmaya gir ve hemen öl var. Ben hızlı bir şekilde ilk ölmeye çalışacağım arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde. En başta benim ölmem gerekiyor sanırsam. Şu anda kimse ölmedi. İlk ben öldüm. İlk ben öldüm gerçekten. Evet, bu görevi yaptık. İlk ben öldüm, siz de gördünüz. Bu görevi yaptık arkadaşlar. Sıradaki görevimize hemen geçeceğim. Evet, ikinci görevimiz Brawl Stars'ta Barley ile birinci olamazsan 200 taş çek. Kaan arkadaşımız söylemiş bunu. Hızlı bir şekilde girelim. Evet. Başladık şöyle. Girelim hızlı bir şekilde hadi. Heh. Karşıda bayağı güçlü karakterler var. Bir de benim karakterim en düşük seviyede. Aa, oyun gitti. Tüh, oyun gitmemiştir ya. Hadi be. Hı, tamam. Tamamdır. Bunu da aldık. Biraz internet ağır ya. Büyük ihtimalle bir sıkıntı olmuştur. Hayır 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 hayır, öleceğim. Git lan. Şöyle saklanayım ben bir. Pingim olmasına rağmen kazanacağım galiba. İnternetimin ağır olmasına rağmen kazanır mıyım acaba? Bence kazanırım. Ben niye oraya attıysam? Neyse, 12 enerjiyiz ya. Şöyle bakalım. Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun? Bibi. Yendik. Pingim olmasına rağmen yendim. Şimdi sıradaki göreve geçelim arkadaşlar.
Evet, sıradaki görevimiz abi hangi ile tek hesaplaşmada 6 kill al. Alamazsan bana Brawl Pass Plus al demiş. Bu hesapta maalesef Hank yok. O yüzden bu görevi yapamayacağım. Bakayım var mı ya? Aynen, bu hesapta Hank'im yok. O yüzden yapabileceğim bir şey yok. Sıradaki göreve geçelim. Evet, sıradaki görevimiz kolay bir görev. Hemen şöyle bir açayım. Lily ile tek bir maç kazan demiş. Şöyle bakayım. Lily ile knockout kazan. Knockout'ı kazanalım bakalım. <clears throat> Yapabilecek miyiz? Lily ile de pek oynamayı bilmiyorum ama olsun. Knockout oynayacağız. Karşıda ne var? Brock var. Ha, tamam, biz yeneriz büyük ihtimalle. Şöyle. Gel. Gel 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 gel. Hadi. Geldi gitti bu. Bak bak ne yapıyor bak. Ulti kasmış şunlardan. Vur Lanto'yu. Aferin, çok iyi. Gel buraya Sasuke. Tamamdır. Bu da gitti. Bakalım sıradakini yapabilecek miyiz? Hadi bakalım. Hop. Aa. Lan nasıl lan? Tamam, bu da gitti. Onu da alın. Hadi. Alın lan şunu. Ulti kasayım. Bana biraz müsaade et bakayım. Hayır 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 hayır. Çok güzel. Aldım. Bu görev de kolaydı. Yaptık bu görevde. 5 kill yıldız oyuncuyuz. Yani. Bu da bitti. Sıradaki görevimize hemen bakıyorum. Evet, diğer görevimiz arkadaşlar El Primo ile tek hesaplaşma yap lütfen demiş arkadaşımız. Tabii ki de yapabilirim. Hemen şöyle El Primo'ya geçelim. Çift hesaplaşmam. Aa, knockout girdim. Evet, sıradaki görevimiz arkadaşlar El Primo ile tekli hesaplaşma yap demiş. Hemen hızlı şekilde şöyle tekli hesaplaşmada oynayalım El Primo'muzda. Umarım yapabiliriz. Amacım ilk üçe girebilmek El Primo ile. Çünkü pek El Primo ile de oynamayı bilmiyorum. Hemen hızlı bir şekilde girdik. Oo, bayağı karakter şey varmış.
Şöyle ben direkt olarak enerji küplerini aldım. Hop, orada bir baz var. Sıçtık ya, baz bayağı güçlü. Hayır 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 hayır. Gelme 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 gelme. Of, ne vurdu lan. Bari ilk 3'e gireyim de en azından. Şöyle aşağı doğru. Ah, ilk 3'teyiz, tamam. Ah, atlayamadım. Neyse, ilk 3'e girmeye başardık mı? Başardık. Evet, sıradaki görevimizi yapacağız daha. Evet, sıradaki görevimize bakıyorum. Abi Piper'la ikinci yol yoksa Shelly ile hesaplaşmaya bir ol abi. Birinci olacağız galiba Shelly ile. Shelly, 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 Shelly. Buradaymış Shelly'miz. Tekle hesaplaşmada birinci olacak. Tamam, yaparız ya. Bu arada böyle videolar daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. AFK mısın? Enayi. Şöyle ben direkt hani ulti daha da güçlenmek için enerji küplerini aldım ama daha mantıklı. O yüzden enerji küplerini aldım. Var ya, burada birileri yoksa ben de bir şey bilmiyorum ha. Yokmuş lan. Gel gel. Oha, El Primo o ne? Kaç enerji küpüm var lan sen? Çok güzel aldık onu. Gel lan, nereye kaçıyorsun? Hayır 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 hayır. Gitti o da. Abi bütün enerjiyi aldı ya. Yes, bu be. Budur be. Güzel. Evet, son görevimizi de yapalım. Ondan sonra da videomuzu bitirelim arkadaşlar. Yani daha çok görev istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Evet, bakalım.
Evet. Ve tek hesaplaşmada Rosa ile oyna demiş de ben Rosa ile hiç oynamadım. Şöyle alalım.
Pedals to the metal!
Şöyle yükseltelim biraz.
Pedals to the metal!
Seviye yapalım. Rosa ile oyna demiş tek hesaplaşma. Bakalım neler yapacağız Rosa ile tek hesaplaşmada. Ben pek oynamayı bilmiyorum. Bunda da amacım ilk 4'e girebilmek. Olursa da 3 veya 2 1 olabilirim.
Pedals to the metal!
Ha, enerji küplerini çalamadım. Rosa öl, Rosa öl. Lan nasıl ölmedi? Aa, bu ne? Tekrar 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 saymıyorum bunu. Ben bir de hiç oynamadığım karakter ya. Evet, bakalım neler yapacağız. İkinci oyunumuza da girdik. Umarım bunu da kazanabiliriz. Al onu, kaç. Hayır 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 hayır. Kalkan. Kalkan aldık. Hayır, vurma vurma. Ağzına tükürdüğüm, vurma. Deli ya. Allah Allah. Ne vuruyorsun oğlum? Daha hiç oynamadığım karakter. Aha, o burada da Colt var. 5 enerjili. Hayır hayır hayır. Ananı. Neyse, ikinci olduk. <laughs> İkinci olduk arkadaşlar. Olsun. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Daha uzun videolar istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz görevlerinizi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.